Fransa, zengin tarihi, nefes kesen manzaraları ve lezzetli mutfağı ile ünlü bir ülkedir ve yıl boyunca unutulmaz bir seyahat deneyimi sunar. Romantik Paris sokaklarında dolaşırken, Bordeaux'nun şaraplarının tadını çıkarırken veya Fransız Rivierası'nda güneşin keyfini çıkarırken, ziyaretinizin zamanlaması genel deneyiminizi büyük ölçüde etkileyebilir. Bu rehberde, Fransa'ya ne zaman gidilmesi gerektiğini belirlerken dikkate almanız gereken farklı mevsimleri ve faktörleri keşfedeceğiz. İlkbahar, çiçek açan güzelliğe şahit olun. Kışa veda ederken ve doğa uyanırken, ilkbahar Fransa'yı keşfetmek için büyüleyici bir zaman olarak ortaya çıkar. Hafif sıcaklıklar ve canlı çiçeklerle süslenmiş parklar ve bahçelerle birlikte, Paris, Bordeaux ve Nice gibi şehirler yenilenen enerjiyle canlanır. Paris sokaklarının romantik atmosferine dalın, yazın kalabalığını görmeden ünlü simgeleri ziyaret edin veya bağlar kış uykusundan uyandığında şarap tadım turlarının keyfini çıkarın. İlkbahar, hoş hava ve daha az turistin bulunduğu bir denge sunar, bu da rahat bir keşif için ideal bir zamandır. Yaz, güneşin keyfini çıkarın ve kutlamalara katılın. Güneş gökyüzünü süslerken ve okul tatilleri başlarken, Fransa yaz aylarında etkinliklerin, festivallerin ve açık hava etkinliklerinin renkli bir mozaiği haline gelir. Fransız Rivierası'nın kalabalık plajlarından Provence'nin büyüleyici lavanta tarlalarına kadar ülke canlı bir atmosfere bürünür. Ancak özellikle popüler turistik destinasyonlarda daha kalabalık bir ziyaretçi yoğunluğu beklemelisiniz. Yaz kaçamağınızın tadını çıkarmak için önceden plan yapın ve konaklamaları ve turistik yerlere girişleri önceden sağlayın. Uzun güneşli günlerin keyfini çıkarın, huzurlu kıyı kasabalarını keşfedin, açık hava kafelerinde lezzetli mutfağı tadın ve Paris'i sıcak yaz gecelerindeki büyüsüyle deneyimleyin. Sonbahar, renklerin ve lezzetlerin zenginliği. Sonbahar geldiğinde, Fransa büyüleyici bir manzaraya dönüşür ve renklerin kırık dökülmeleriyle resmedilen bir peyzaj oluşur. Daha serin sıcaklıklar ve yaprakların düşmesi, tarihi siteleri keşfetmek, bağlarda dolaşmak ve yerel kültürü deneyimlemek için büyülü bir atmosfer yaratır. Özellikle Burgonya ve Bordeaux şarap bölgeleri bu dönemde büyüleyicidir, çünkü bağlar hasat etkinlikleriyle hareketlenir. Mevsimin lezzetlerinin tadını çıkarın, üzüm toplama ritüellerine şahit olun ve dünyaca ünlü şarapları keyifle yudumlayın. Sonbahar, daha sakin ve samimi bir deneyim sunar, böylece Fransa'nın kültürel hazinelerine kendinizi kaptırabilirsiniz. Kış, karlı maceralar ve kutlama atmosferi. Fransa'da kış, ziyaret ettiğiniz bölgeye bağlı olarak benzersiz bir cazibe sunar. Fransız Alpleri, kış sporları meraklıları için bir cennet haline gelir ve dünya standartlarında kayak, snowboard ve pitoresk alpine köyleri sunar. Paris, Lyon ve Strasbourg gibi şehirler, parlayan Noel pazarları, buz pateni pistleri ve büyülü süslemelerle tatil ruhunu benimser. Fransız Rivierası gibi sahil bölgeleri daha ılıman sıcaklıklara sahip olsa da yine de keyifli bir kış tatili sunar. Gourmet mutfağın tadını çıkarın, sanat galerilerini ve müzeleri keşfedin ve rahat bir kafede sıcacık bir sıcak çikolata ile yüreğinizi ısıtın. Fransa, her mevsim ve her seyahatçinin tercihlerine göre bir şey sunan büyüleyici bir destinasyondur.
İlkbaharda çiçek açan güzelliği, yazın canlı enerjisi, sonbaharın renkli zenginliği veya kışın karlı maceraları, Fransa hepsini sunar. İlgi alanlarınızı, keşfetmek istediğiniz bölgeleri ve deneyimlerinizi göz önünde bulundurarak mükemmel Fransız gezi planınızı oluşturun. Zengin tarihi, nefes kesen manzaraları ve direnilemez mutfağıyla Fransa, ziyaretinizin mevsimine bakılmaksızın ömür boyu hatırlanacak anılarla dolu bir deneyim sunacaktır.